Delikleri fark eder, kimsenin göremediklerini görür. Kadınlar hisseder, düşünür, anlar.
Toplantı sonrası oda başkanları adına bir basın açıklaması yapan Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, bu zorlu süreci birlik beraberlik içinde aşacağız. Sivil toplum kuruluşları olarak bankalardan, CK'dan, telekomdan inisiyatif almalarını istiyoruz dedi.
CK, ya tamam bir erteleme olmasa bile en azından yatıranınkini alın, yatırmayan da kesmeye gitmeyin. Cumhurbaşkanımız zaten birçok alanda bunu açıkça ifade ediyor. Telekom, çocuklar telekonferansla biz sadece iş insanlarının hayatını düşünemeyiz. Bizim sosyal sorumluluklarımız da var sivil toplum örgütleri olarak. Telekom üzerinden, internetten ders çalışıyor evde. Sen gelip telekom internetini kesersen bunu hükümetimiz de devletimiz de kabul etmez. Yani şunu demek istiyorum. İnisiyatif noktasında ben burada kurum müdürlerimizden de banka müdürlerimizden de biz arkadaşlarımızla birlikte inisiyatif kullanmalarını rica ediyoruz. Empati yapmalarını rica ediyoruz.
Yeni açıklanan ekonomik paket kapsamında kredi çekmek isteyen esnaflardan borcu yoktur yazısı istendiğine de vurgu yapan Başkan Şahin, son düzenlemeyle artık sadece vergi levhası ve kimlik fotokopisiyle internet üzerinden başvuru yapılarak kredi çekilebileceğini söyledi.
Biliyorsunuz kredi başvuran, talep eden arkadaşlarımızdan SGK'dan, vergi dairesinden borcu yoktur yazısı istiyorlardı. Mali Müşavirler Odamızda bak onunla ilgili ciddi çalışmalar yaptı Kerim Gökçeoğlu. Biz birlik beraberlik çerçevesinde bunu açtık çok şükür. Şimdi sadece vergi levhası ve 5 dakika önce ya da 10 dakika önce açıklandı. Vergi levhası ve sadece kimlik fotokopisiyle evlerinden internette başvurabiliyorlar. Kredi almaya da sadece bankaya gidip imza atacaklar. Onu da sağlamış olduk girişimlerimizle.
Yerel yönetimlere de çağrı yapan Başkan Şahin, sadece kiralarda değil, çevre temizlik vergisi, ilan reklam vergisi, emlak vergisi, eğlence vergisi ve imarla ilgili harçlarda da esnafa kolaylık yapılmasını istedi.
Burada yerel yönetimlere de görev düşüyor. Tamam yapıyorlar elinden gelen ama daha fazlasını yapmamız lazım. Bu sadece belediyenin aldığı kiralarda değil. Ben hem Alanya hem Büyükşehir için diyorum. Burada tabela vergilerinde, çöp vergilerinde, eğlence vergileri, yani bunların hepsinde esnafa destek olması gerekiyor. Esnaf lokomotif. Esnaf zaten düzeni olursa, çarkı dönerse yanındaki kalifiye personeli çıkarmaz. Ya da ona ücretsiz izin vermez. Kimse onu kaybetmek istemez. Ben de iş adamıyım. Bütün oda başkanlarımız iş adamı.
Oluşturulan bilim kurulunun önerileriyle evde kal ve hayat eve sığar sloganları ile yapılan çağrıları desteklediklerini belirten Şahin, bu manada odalarımız periyodik olarak dezenfekte çalışmaları yapmakla birlikte devletimizin önerilerini dikkate alıyoruz dedi.
Yine oluşturulan bilim kurulunun önerileriyle evde kal ve ev hayat, hayat eve sığar sloganlarıyla yapılan çağrıları destekliyoruz ve gerekeni yapmaya gayret gösteriyoruz. Bu manada odamız periyodik olarak, odalarımız periyodik olarak dezenfekte çalışmaları yaptık.
Birlikte devletimizin önerilerini dikkate alarak 12 yaşından küçük çocuğu bulunan kadın çalışanlarımızı ve birlikte kronik rahatsızlığı bulunan ve hamile olan personelimize biz odalar olarak izinler verdik. Rusya ile Alanya'mız arasında yapılan çalışmalarda bir tanesi de odamız ev sahipliğinde gerçekleşen Dünya Rusya Medya Konferansı'dır. Ve bu büyük